Değerli aKkIşLaLıM ailesi. Bugünkü canlı yayınımız e, Ortaköy Mahallemizden Duman Ertaş abimiz olacak. E, yolumuz düştü. E, Ortaköy'den e, canlı yayın yapıyoruz. E, programımıza hoş geldiniz Duman abi.
Sağ ol, teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
E, Akkışla üslubuyla kendinizi tanıtır mısınız? Kimsiniz, kimlerdensiniz?
<clears throat> Ben Akkışla Mahallesi Ortaköy köyünden Duman Ertaş, Topal Halil'in oğlu derler. Sülale olarak da Mekiler sülalesindeniz.
E, peki mahallemizde ne işle uğraşıyorsunuz abi?
Hayvancılıkla uğraşırım, çiftçilikle uğraşırım. Bu tür şeylerle gelirimiz, gelir kaynağımız bunlardır.
Peki e, hayvancılık e, büyükbaş, küçükbaş e, ne üzerine uğraşıyorsunuz?
Büyükbaş.
E, ne kadar e, büyükbaş e, hay- hayvanınız var?
Şu durumda dört tane kaldı. Tek olduğum için hani beceremiyorum.
Hmm, yetiştire, yetiştiremiyorsunuz tek başınıza.
Dörde düşürdüm. Yetiştiremiyorum. Tek başıma olduğum için.
Hmm. Peki e, Duman abi, mahallemizde tarım ve hayvancılıkla e, uğraşanlara e, verimlilik e, oranı ne oranda bu Ortaköy mahallemizde hayvancılık ve tarım üzerine
Valla hayvancılık olarak köyümüzde üç bin tane büyükbaş hayvan var. Gelir kaynağımız süt, arpa, buğday buna benzer ama yem çok pahalı olduğu için kendi ürettiğimizle yulaf, arpa ezmesi, silaj bunlarla malımızı beslemek şeyinde kalıyor.
zorunda kalıyorsunuz? E, peki e, mahallemizde et ve süt ürünlerinin yatırımcılara e, sorunları nelerdir? Yani burada süt e, sütlerinizi nasıl değerlendiriyorsunuz Ortaköy mahallemizde?
Sütlerimizi gelip buradan köyümüzden alıyorlar. Çok cüzi bir fiyatına alıyorlar onu da.
Ne kadar alıyorlar mesela abi?
iki bin altı yüze çıkarmışlar. Daha önce iki bin yüz liraydı. Hani şey yapsak da başlı başına ancak kurtarıyor.
Ya bu sizi mutlu ediyor mu iki bin sekiz yüz?
Etmiyor. Nerede edecek? Bugün bir torba yem yüz lira. Bir Adana küspesi yüz otuz lira. Bir tapa küspe, pancarın melezi yüz lira. Hani bunlar bize çok ağır geliyor. Ürettiğimizi geri karşılayamıyor.
Peki bu süt fiyatı konusunda herhangi bir yere bir girişimleriniz oldu mu? Daha yüksek fiyata satalım ya da
Yok, olmadı.
E, peki tarımda hayvan yemi üzerinde e, ne tür ne, ne yemler yetiştiriliyor burada Duman abi?
Arpa, buğday, yulaf, mısır silajı genellikle bunlarla yetiştiriyor. Çayır otumuz var.
Evet.
Onlarla hayvanlarımızı beslemek zorunda kalıyor. Zaten onlar olmazsa, kendimizden çıkmazsa zaten başlı başına mümkün değil kurtarmaz.
Peki buradan çıkan yemler buranın e, hayvan yemini karşılıyor mu Duman abi?
Karşılıyor.
Yani fazlalığı oluyor mu peki?
Fazlalığı da olmuyor. Kendi köyümüzün eksik o ondan alıyor, öbüründen alıyor. Birbirimize ihtiyacımızı gideriyor.
Peki e, mahallemizde et ve süt ürünlerinin verimlilik oranı ne düzeyde Duman abi?
Kaliteli şeyimiz var. Etimiz olsun, sütümüz olsun. Bugün süt veriyor. Helkeler verdikten sonra yağ yüzünde şey olarak kalıyor. Etimiz dersen yine böyle. Hani biz bunu şey olarak yetiştiriyor. Doğal olarak.
Evet.
Onun için daha kaliteli etimiz, sütümüz oluyor.
Peki genelde kimlere satıyorsunuz süt, yoğurt, et?
Yoğurt olarak satmıyor, sütçüye veriyor.
Sütçüye veriyorsunuz.
Sütçüye Gömürgen'den alan var.
Genelde en yakın mahallemiz Gömürgen olduğu için mi oraya Mandıraya topluyorlar?
En yakın mahallemiz Gömürgen. Gömürgen'den gelip topluyorlar. Mandıraya topluyorlar, evet.
Peki yerel yönetimler, Ziraat Odası olsun, Tarım Kredi Kooperatifi olsun sizlere yem konusunda ve diğer konularda yardımcı oluyorlar mı?
Şimdi Ziraat Odası yulaf, fi, buna benzer bir şeyler getiriyor. Belirli bir desteklemeyle veriyor. Ama kooperatif olunca kooperatifte paramızla alıyor yemimizi.
Evet.
Öyle bir desteğini görmüyor.
Peki e, bunun için e, Ziraat Odası'yla görüşüyor musunuz? E, Daha çok destek almak açısından olsun.
Görüşüyor ama pek iç açıcı olmuyor Ziraat Odası'nın.
E, Bunu neye bağlıyorsunuz abi?
Burada yönetime bağlı yok.
Peki yani yönetimde bir üst kademeden yardım alamıyor.
Üst, üst kademeden alamıyor.
O da olmadığı için
Biz o görüşü yok biz. Sedat'la da görüşü yok. Bir üst taraf bize bunu vermiyor diyor, veremiyor diyor.
evet.
Bugün Pınarbaşı istediği her türlü bitkisel desteği alıyor, biz alamıyor.
Bunu ni, niçin alamıyoruz peki abi sence?
Üstten gelmiyor diyor. Yeterli yulafımızı, yoncamızı, korangamızı, buna benzer şeyleri alamıyor biz.
E, peki Duman abi, e, tarım ve hayvancılıkta teşvik ve desteği sizlere e, nasıl olmalı? Sizi tatmin ediyor mu bu?
İnek aldılar.
Evet.
Sadece o teşvik oldu.
Peki e, müsaade ederseniz bir gelen soruları bir okuyalım, e, mesajları hem. E, Gülsen Özuzun e, ve his, e, bize iyi yayınlar demiş. E, bir önceki e, belediye başkanımız e, Ali Ergül Bey e, iyi yayınlar size ve konuğunuza, Duman kardeşimize ve takipçilerimize selamlar saygılar demiş. E, Er, Erhan Aslan Bey hayırlı yayınlar Nihat Bey kardeşim demiş.
Bizden de.
İsmail Himmetoğlu Nihat Bey iyi yayınlar, konuğunuza da selamlar demiş. E, Galip Hüdaverdi hayırlı yayınlar demiş. Musa Yüzügüllü hayırlı yayınlar demiş. Gülsen Özün e, selam iyi yayınlar demiş. E, peki e, Duman abi, tarım ve hayvancılıkta teşvik desteği sizleri tatmin ediyor mu? Gerekli şeyleri alabiliyor musunuz?
Etmiyor hocam. Buzağı desteği alıyor. beş yüz liraydı, bunu üç yüz elliye düşürdüler. Destekleme olarak. <clears throat> Hani bu şartlar altında bize bu teşvikler çok az geliyor.
Peki bunu teşviklerin daha çok artması için herhangi bir girişimde bulundunuz mu?
Bulunmadık.
Mahalle olarak.
Mahalle olarak da bulunmadık.
E, peki e, Ali Baytekin Bey hayırlı yayınlar. E, Nihat Bey Duman abime selamlar demiş. E, Akkışla, Akkışla merkezden.
Aleyküm selam. Bizden de selamlar.
E, e, peki mahallemizde gözlemlediğiniz kadar eksiklikleri neler olarak görüyorsunuz Duman abi?
Vallahi mahallemizde eksik olarak bizim aşağı yukarı altyapımız tamam. Suyumuz tamam. Her şeyi tamam. Birkaç tane köprümüz var. Yapılacak. Uzun yaylarından ulaşım bağlantısımız yok. Yok derken asfalt tamamen yok oldu. Hani ulaşım zorlanıyor.
Peki bunun için bir herhangi bir girişimde bulundunuz mu mahalle olarak?
Muhtarlık olarak bulunduk.
Nerelere başvurdunuz?
Kayseri'ye, Ak- Akkışla Belediye Başkanlığı'na hani bulundular, inşallah yapılacak diyorlar, yapılır.
E, peki e, onlar da geri dönüşüm oldu mu size? E,
Ondan haberimiz yok. Muhtarlık olarak bilmiyor.
hani şu tamam yapacağız ya da yaptık yapacağız gibi.
Yaptık yapacak diyor. Bir senedir böyle sürükleniyor ama
Peki orası sizin için çok önemli bir yer.
önemli yolumuz, çünkü bizim bitkisel desteğimizi genellikle köylü olarak oradan destekliyor.
E, neler alıyorsunuz oralardan? Uzun yayladan oralardan neler alıyorsunuz?
O balya getiriyor hayvan yemleri olarak.
Evet.
Kes getiriyor, ne bileyim. Bu tür şeylerimizi uzun yayladan ihtiyacımızı gideriyor. Köyümüzde yetersiz olduğu halde.
Evet. Yani orası sizin için bir can damarı.
Çok can damarı. Bir de bugün Yozgat,
Evet.
Gemerek, Sivas'ın Gemerek bütün ulaşım merkez bir yer bu yolumuz.
Evet.
Hani bugün Pınarbaşı'yı dolanacak bir adam buradan direkt Gemerek üstü geçiyor. Pınarbaşı'ndan Gemerek'e geliyor ama bizim bu ulaşımımız olmadığı için zorlanıyor.
Peki bu ulaşım e, bir yıldır mı bu sıkıntı başladı?
Daha da fazla.
Bir yıldan daha fazla.
Daha fazla Maraş'a taş taşınıyor Gömürgen'den.
Evet. Evet.
O büyük tırlar geçtiğinden asfalt koymadı, patlattı.
Ee, anladım.
Şimdi de gitmekte zorlanıyor.
Evet. Ee, peki e, taş taşıyan firmayla bir bağlantısı oldu mu Muhtar Bey?
Vallahi muhtar beyliği de oldu. Kaymakamlık da şey yaptı. Ben vergimi veriyorum. İstediğim gibi, istediğim yerden geçerim diye. Hani bu sözler konusu olmuş. Hani duyum olarak
Evet.
öyle kaldı. Yapılmadı. Hani olduğu gibi hep badallı. Bir köy hizmetlerinden geliyorlar, grederinden düzlüyorlar. O tırlar gittikten sonra yine badallanıp kalıyor.
Evet.
Asfalt koymadı, hep söktüler.
Yani o da sizin e, ulaşımınızı bayağı etki.
Bayağı değil iyi etkiliyor.
E, peki e, Duman abi, e, yol bozulduktan sonra e, dışarıdaki insanlar e, gelmesi azaldı mı oradan geçiş konusunda yol açısından?
Azalmadı, geliyor ama
E,
hani çok seyrek geliyor şöyle. Bugün ben diyor ana yoldan gidersem daha rahat gidiyorum. Arabam yıpramıyor.
evet.
Ama buradan gelirsem arabam yıpruyor. Kendim de niye arabamı bu tür yola vurayım deyin. Gelip giden pek şey yapmıyor.
Yani kilometre olarak aslında kısalıyor ama yani yol ne kadar kısalıyor bilginiz var mı?
Çok kısalıyor. Vallahi tahminime göre yirmi kilometre falan kısalıyormuş.
Ama işte yol bozukluğundan dolayı insanlar insanlar e, gelmekte
Yol bozuk olunca mecbur rahatlığına bakıyor, arabasının rahat gitmesini.
te, te, tereddüt ediyor.
Buradan gelip geçmemizde bize bile iyi oluyor. Yeri geliyor yola çıktığımızda istediğimiz şekilde bir araba bulup gidebiliyor.
Evet.
Ama bu olmazsa gidemiyor. Yolda bile kaldığımız günlerde oluyor.
Ya inşallah biz de bu yolunuzun, bu köprünüzün bir an evvel e, e, onarılması dileğiyle diyelim.
İnşallah.
E, peki müsaade ederseniz yine gelen e, mesajlarımızı bir okuyalım. Canver Taşyürek selam Duman emmi demiş. E, Foter Baba e, İsmail Bey e, Akkışla Tarım Kredi Kooperatifi Başkanı Nihat Bey iyi yayınlar, konunuza selamlar demiş.
Evet. Selamlar.
Adnan Aydın Bey, Nihat Bey hayırlı yayınlar, konunuza selamlar demiş.
Bizden de selamlar.
E, peki bu eksiklikler başka mahallenizin ne tür eksiklikleri var Duman abi?
Valla mahallemizin en büyük eksikliğimiz de hocam, çevremizi temiz bakmıyor.
Bunu belediye olarak, bizler kendimiz olarak şöyle şu köyün etrafını görsem pislikten çıkılmıyor.
Bu yerel yönetim ve sizlere düşen görevler nedir bu konuda?
Bizler, biz kendimiz temiz bakmalıyız ama belediyemiz de pek önemsemiyor. Hani şöyle, bizim bura altı yüz metrekare bir oturumumuz var bizim ev yerlerinin.
Evet.
Bu da bize dar geliyor. İster istemez bugün dışarıya bir başka komşunun yerine hayvan zibilimizi hani dökmek zorunda kalıyor.
Evet.
Hani bu tür şeyleri ama ben de şahsen götürüyorum, deremin kenarına döküyorum, evimin yakınına. Ama bu insan sağlığı için de pek iç açıcı değil hocam.
Yani bu sizden e, yerel yönetimden beklediğiniz destek bu çöp konusunda mı yoksa
Yok, çöp şeyleri var ama hayvan zibili bu tür şeyler bizi de rahatsız ediyor.
yani bunun e, için e, bir yerel yönetimden bir yer mi istiyorsunuz ya da size bir yer gösterilmesi mi?
Yerde istesek bir yere herhangi bir ahırlarımızı niye yapsalar, evimizin içinden çıkartsalar, bir bekçi mi tutacaklar. Hani buna benzer bir yer tutsalar da gerek köyümüzün de şeyi fazla malı, malcılık olduğu için belki hani bu tür şeylere ulaşamayabilirler. Ama bu sağlık bakımından
Çok ciddi bir sorun diyorsun.
ciddi sorun yaşıyor hocam.
Peki bir e, girişimde bulundunuz mu?
Yok, girişimde de bulunmadı.
E, yerel yönetim. Yani sorunları belki anlatılırsa çözüm olabilir yani.
Sorunları anlatırsak çözüm olabilir. Bugün belediye gelse de herkesin çöplerini, çöp derken bu hayvan zibili genelinde, bunları kaldırabilir.
Evet.
Ben de döküyorum, ben de kaldırırım.
Bu hayvan zibilleri gübre olarak kullanılabiliyor mu?
Gübre olarak kullanıyor, yakacak olarak kullanılır.
Yani. Ama aşırı fazla olduğu için.
Aşırı fazla olduğu için, hayvancılığın fazla olduğu için ister istemez bunu gübre olarak kullanıyor.
Evet. Peki e, bu e, fazla gelen e, gübre veyahut da zibil dediğiniz e, hayvan dışkılarını başka bir mahallemize ihtiyacı olanlara e, bir yerde toplayıp gönderme bir imkanınız var mı?
Köyümüzde alan var.
Var mı?
Var. Köyümüzde veriyor.
E, nere, kimler alıyor mesela, nereye veriyorsun?
Hani malı falan olmayanlar gelip traktörleri yükleyip götürüp hani yakacak olarak
Evet. Ya bir ya herhangi bir ücret ödemeden alıp, yani ödemeksizin geri alıp götürebiliyor.
ödemek yok. Ödemiyor. Alıp götürebiliyor hocam.
Yani buradan da duyuralım o zaman. Yani o Ortaköy mahallemizde e, Duman abi siz söyleyin isterseniz daha e, güzel olur.
Tabii ki.
E,
Hani o hayvan zibilli kim olursa olsun gelsin, doldursun, götürsün, ihtiyacını gidersin.
Yani hiçbir ücret ödemeden.
Ödemeden.
Evet, çok güzel.
Yani
Ee, e, peki Osman Kural, iyi yayınlar. Nihat Bey, Duman abiye selamlar. Bence Ortaköy'ün en önemli sorunları sulama sorunu demiş. Bu konuda
sulama sorunumuz var hocam. Suyumuz çok yetersiz sulama sorunları olarak.
evet.
Bilmiyorum, ormanın belirli bir yerine bir sonda vuracaklarmış.
Evet.
Alt, saniyede altı buçuk litre su diyor. İnşallah çıkarsa bizi de kurtarır.
Peki bu sondayı kim yapıyor?
Sondayı belediye yapacakmış duyuşum, duyuşumuza göre.
Belediye yapacakmış. Yani.
Hani büyük şehir mi artık? Daha büyük şehirden geliyor.
Ya bu, bu, bu konu hakkında girişimde bulundunuz yani.
Bulundu, bulunur.
Mahalle olarak.
Bunda mahalle olarak bu girişimde var. Muhtarlık olarak girişimde bulundu.
Yani bu o zaman e, bayağı bir sizi rahatlatacak bu sonda.
Çok rahatlatacak hocam.
Yani.
Çok rahatlatacak.
Yani bu e, sıkıntı sadece sulamayla alakalı mı yoksa işte hayvan sulama, içme suyu falan
İçme suyumuz da içme suyumuz da kısıklı hocam. Kısıklı derken bugün kırk kilometreden biz Kaynar'dan su getiriyor. kırk kilometre.
kaynardan, Pınarbaşı kaynardan.
Kaynar'dan, Pınarbaşı'nın Kaynar köyünden kasabası. Bu su, önceki suyumuz çok güzeldi. Şimdi başka bir yerden su geldi. İnan ki hani içilecek bir durumda değil suyumuz. Hep olduğu gibi kireç. Çaydanlıkların içini bugün akşam temizle bir tane su kaynat. Olduğu gibi kireçliyor. Bu sağlık sorunumuz da var bizim. Hani inşallah bunu yetkililer duyar da
İnşallah diyelim.
bize de bir hasar
Peki bu konuda da yine bir girişiminiz oldu mu? Bu suyu, içtiğimiz sularımız hani yani en azından hani bir teste falan gönderdiniz mi muhtar olarak ya göndermedi?
yok, girişimimiz de olmadı hocam. Yok, gönderilmedi. Teste falan da gönderilmedi.
Daha önceki suyu nereden alıyordunuz Duman abi?
Aynı yerden, Kaynar'dan alıyorduk. Munzur derlerdi.
Evet.
O suyumuz çok güzeldi. Şimdiki bu suyu da Kaynar'ın içinden yakından aldılar. Kireç hocam, pek kireçli.
Yani bu tarafa biraz daha kalitesiz su mu verdiler diyorsun?
Kalitesiz su geliyor.
İnşallah bu sorunlar da en kısa zamanda e, çözülür. E, peki burada kaç hane yaşıyor e, Duman abi?
Vallahi hocam bura üç yüz elli hane olarak şey oldu ama şimdi şu durumda yetmiş hane falan yaşıyor.
Evet.
Hani geçim şartları zor olduğu için herkesin çoluğu çocuğu genelinde Kayseri'ye göçtüler. Hani iş bulanlar Kayseri, Ankara, İstanbul her tarafta var.
Geçim şartları zor hocam. Benim de var. Hiç şey olarak oğlumun biri Kayseri'de, biri uzman oldu. Askerde.
Evet.
Hani şartlar zorluyor bizi hocam.
Ya bu konu açılmışken de sorayım, hani burada halen göç devam ediyor mu gençler?
Halen de devam ediyor. Gençlik bulamazsın hocam. Çok nadir.
Peki bu göçün önlenmesi için e, neler yapılması gerekir sizce Duman abi?
Vallahi göçün önlenmesi için de hiç yapılacak bir şey yok hocam. Herkesin zaten bugün bir babanın üç beş tane çocuğu var. Herkes bölünü bölünü. Tarlalar aza düşmüş. Hani kısıklanmış, her türlü kısıklanıyor.
Yani peki hani şu olsaydı da ya işte e, nüfus ya da gençlik burada kalır ya da nüfus geri gelir. Yani şu şöyle yapılsa diye.
İş sahamız yok hocam. İş sahası.
Yani mesela iş sahası olarak ne düşünürsünüz mesela olsa da hani burada gençlik kalsa ya da dışarıdaki insanlar gidenler geri gelse gibi mesela.
Vallahi hocam gidenler iş istersen işi bulun. Niye bulun? Şimdiki hanımlar diyelim, gelinlerimiz rahatlığını düşünüyor. Aman biz bu köy yerinden gidek. Şehirde çalışak. Şehirde daha rahat oluruz. Ama ben on sene taş söktüm hocam ben bu köyde.
Halen devam ediyor mu?
Yok, bıraktım.